Gündemdeki konuları değerlendiriyoruz sizinle. Geçtiğimiz dönemde CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları oldu. Siyasi cinayetlerle alakalı birkaç cümle sarf etti. Ama tabii bunun ne şekilde, nereden kulağına geldi, kimler tarafından söyledi, bunun mahiyeti nedir? Bununla ilgili en ufak bir açıklama da yapmadı. Tabii Başsavcılık bununla alakalı bir soruşturma başlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da buna mukabil bir açıklamada bulundu. Bu söylemi siz nasıl değerlendirdiniz? Yani çok tehlikeli bir söylem değil mi Türkiye için?
Efendim şimdi bu söylem ucu açık bir söylem.
Çok.
Yani bu ne demek? Yani siyasi cinayet işlenecek ne demek? Yani sayın ki evet.
Kime karşı, kim, nasıl?
Yani bu ucu açık bir konu.
Evet.
Şimdi ben mesela size şunu arz edeyim. Biz burada program yaptık. Nedir? Aselsan cinayetleri. İntihar dediler.
Aselsan.
Kesinlikle öyle bir intihar olayı yoktur. Bunların cinayet olarak soruşturulması gerekirken bütün o dosyalar kapandığını biz burada arkadaşlarla çok güzel tartıştık.
Evet.
En son ünlü bilim insanı evinde ölü bulundu. TÜBİTAK'ta görevli doçent doktor Dilek Dündar Erbahar. Bu hanımefendi de gayet pırıl pırıl bir gencimiz. Bu da bu kadar önemli bir görevdeyken ölüsü bulunmuş.
Tamamen soru işareti olan bir ölüm.
Bunun da araştırılması, soruşturulması bir sene sürecekmiş. Şimdi biz dedik ki o günkü şartlarda, o günkü müzakerelerimizde, konuşmalarımızda devlet bu bilim adamlarımıza sahip çıkması lazım. Şimdi bakın, Türk SİHA'larından rahatsız oldu. Kim? ABD'li senatörden Türkiye karşıtı bir hamle daha. Şimdi ben Türkiye karşıtı bir hamle, Türkiye karşıtı olabilir. Ama burada bizim bu işlemleri yapan benim hep aklımda, hep kafamda bunun başındaki sayın kardeşimiz, ekip efendim yeterince korunuyor mu?
<clears throat> Selçuk Bayraktar Bey.
Tabii efendim, bunlar bir pırlanta. Dünya çapında çocuklarımız.
Tabii tabii.
Peki bunları nasıl muhafaza edeceğiz? Nasıl muhafaza ediyoruz? Geziyor mu bu arkadaş? Dışarıda dolanıyor mu? Bir yere gidiyor mu? Bir arkadaş yemeğine yalnız mı gidiyor? Ekibi var mı? Veyahut da onun yardımcıları tek başına değil.
Çok önemli.
Dolayısıyla şimdi burada hedef göstermiş bu adam. Ya burada diyor ki işte bu SİHA'lardan rahatsız oldum, bu işi halledin demek istiyor. Bunu da kime yaptıracak? Bilmiyoruz. İşte okuyoruz. Mesela uluslararası teşkilatlar var. Bunu Mossad'a da yaptırabilir. Değil mi efendim? Mesela bunların Mossad'ın çok enteresan sistemleri var. Bir tanesi Reduviidae familyasına ait suikastçı böceği kullanıyorlar.
Suikastçı böcek.
Böcek. Bir böcek mini.
Arkadaşlarımdan rica edeyim, o böceğin resmini ekrana alabilir miyiz?
Çok enteresan bir şekli de var aynı zamanda.
Evet. Şimdi efendim bu böcek efendim üstüne attığın zaman adamın bir şekilde 10 saniyede adamı öldürüyor.
Hı hı.
Burada tabii evet.
Şu anda ekranda görülen böcek. Evet, arkadaşlarım aldı.
Al.
Birazdan tekrar verecekler.
Evet. Dolayısıyla bakın bu firavunların piramitlerinde de olduğu söylenen ama bunu tek kullanabilen teknik olarak Mossad alıyor.
Firavun böceği deniyor sanırım, değil mi?
Deniyor ama bunun birkaç türü var ama aynı familyadan.
Hmm.
Bu son derece etkin. Hemen insanı 5 dakikada zehirliyor, bitti. Ve asırlar boyunca en ufak bir değişime uğramamış. Ve bunu şimdi bakın ben mesela bu böceği aldım. Ne yap? Nasıl atacağım ben size? Yani bunu teknik bir bilgi gerekiyor. Ben elime alsam beni sokacak. <laughs> Dolayısıyla bu tekniği kullanıyor adamlar. Ha. Şimdi buna karşı bizim bir tedbirimiz var mı? Yok. Bizim mesela beni mahkeme adli tıbba sevk etti. Ne olacak? Ben adli tıbba gittim orada. Beklerken bir adam abi nasıl dedi, sarıldı, öptü, böceği kafama, sırtıma bıraktı gitti. Ben ne olacak? Ha, yani şimdi bunların tedbirini alması gerekir. Biz bunları hep söylüyoruz, anlatıyoruz. Yazdığımız zaman da iftira ediyorsun bize diye de davalar açıyorlar, bombardıman. Yani ben şimdi bunu tekrar yazsam bir 10 tane dava da açarlar bana. Neden? Vay efendim sen kime iftira ediyorsun diye hemen açarlar. Şimdi başka bir konu, yani bu konu çok önemli ve bunun inşallah dinleyen varsa bizi yetkililerden dosyasını açsınlar. Biz de ifademizi verelim ve bu konuyu aydınlatalım efendim. Bunu da koy kenara. Şimdi bir korona modası var şimdi. Koronadan öldü. İyi tamam. Şimdi bakınız. Karabük İnfaz Hakimi Ekrem Er koronavirüse bağlı kalp krizi geçirerek öldü. Haber. Başarılı hakimin son mesajı keşke aşımı olsaydım.
Aşama olsaydı.
Peki aşı olmayanlar ölüyor mu? Yok.
Hayır.
Şimdi aşağıda bir kardeşim ben aşı olmuyorum dedi. Olmuyorsa olmuyor yani. Ama ölmüyor. Benim pek çok doktor arkadaşım var, olmuyorlar. Ha ben oldum. 4 tane oldum. Yani öyle tıp olarak talimat ver. Çevrende ol dedi, olduk. Ha. Şimdi peki bu sayın rahmetli hakimimiz kim? FETÖ'yle Sulh Ceza Altı İstanbul Alt Sulh Ceza Hakimi görevindeyken FETÖ ile mücadelenin en önemli isimlerinden biriymiş bu. Bırakmaz FETÖ peşini. Gönderdiği ilaçlardan kalp krizini tetikliyor. Kalp krizini tetikleyen ilaçlar var. Peki bu sayın rahmetli hakimimizle ilgili bir çalışma yapılmış mı? İçtiği ilaçlar acaba gerçek miydi yoksa bir adama götür şu ilaçları içine koy 2 tane de kalp krizini tetikleyen ilacı diye göndermişler midir acaba? Bunu bu konuda bir inceleme yapıyor. O dosyada adam ölmüş. Neden ölmüş?
Evet, incelenmesi lazım.
Neden ölmüş? Koronadan ölmüş. Şimdi o da bu.
Dolayısıyla bunlara bizim devlet olarak, istihbarat olarak sahip çıkmamız lazım. Şimdi gelelim Sayın Kılıçdaroğlu'nun konusuna. Orada ya Kılıçdaroğlu'nu mu öldürecekler? Yani Kılıçdaroğlu'nu öldürüp kimle kazanacak? Şimdi efendim bunlar, yani muhalefet partileri bunlar diyor. Şey, muhalefet partileri ne yapıyor? İktidar olduk. Ya kardeşim <laughs> neyin iktidarı oldun ya? Bugün AK Parti teşkilatı dört dörtlük seçime hazır şu anda. Şu anda yarın seçim olsa inanın 5 yıldız bütün sandıklarda kim var ki hepsi belli yani. Ha şimdi bu neye benziyor? Ben bir futbol maçına çıkıyorum. Basketbol ve futbol maçı 90 dakika. 2-0 galibim. 45'e hadi yeter bu kadar maç. Ben galibim, çekiliyorum sahadan. Ya kardeşim ben seçime gitmişim. Şu kadar seneliğine seçilmişim.
Kazanmışım.
Ben bunu bu devlet, bu millet beni seçmiş bu millet. Hayır, erken seçim ne demek Allah aşkına? Ha ne olmuş da erken seçim isteniyor? Erken seçim, sandıkta, ha sandık geldi kazanacak mısın? Yok. Bir tanesi diyor ben başbakanım. Ben de Maliye Bakanı oldu vereyim arada, ne oldu?
Aslında orada başka bir mesaj da var. Bir de şimdi sürekli dillerine pelesenk yaptıkları parlamenter sistem. Ama bu ülke, bu devlet parlamenter sistemde gerçekten çok büyük çıkmazlara, çok büyük açmazlara girdi. O dönemleri iyi hatırlıyoruz, o üçlü koalisyonu. İşte MHP'nin, Ecevit'in ve efendim Sayın Mesut Yılmaz'ın olduğu koalisyonlar değil mi?
Şimdi efendim, şimdi bakınız, koalisyon vesaire o bir tercih meselesidir. Bu millet başkanlık sistemini seçmiştir. Yani seçilmiş bitmiş olay yani. Şimdi artık tekrar başa dönme mümkün değil ki. Bu millet kararını vermiş. Neye vermiş? Başkanlık sistemine. Ben şimdi tartışmam o iyi bu kötü. Şimdi şey gelmiş Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki ben parlamenter sisteme geçeyim. Ondan ben Kandil'i almaya gidiyorum. Peki Sayın Cumhurbaşkanı eleştirirken hep ben ben diyor Cumhurbaşkanı. Sen de sen ben ben demeye başladın. Demek ki eskaza kazanırsa ki öyle bir şey mümkün değil. O zaman aynı sistemi devam ettirecek.
Yani Kandil'i bombalayacağından bahsediyor Sayın Kılıçdaroğlu ama HDP ile ittifak kurma gayretleri de alttan alta sürekli devam ediyor.
Evet.
Ve bu gizli değil.
Tamam, o onun politika. Hayır, o farklı bir şey. Yani ben bombadan bahsetmiyorum. Benim bahsetmek istediğim başkanlık sistemine o devam edecek bu sefer. Efendim olmadı, işte bir sene uzaması lazım. Kanunları çıkaramadık. Şöyle olmadı, <laughs> böyle olmadı. Şimdi bakın ben böyle bir örnek yaşadım. Ben efendim Kadir Has Üniversitesi Yaşam Boyu Eğitim Merkezi'nde gazeteci okuluna gittim. Benim asistanla beraber ve oradan böyle bir diploma <laughs> aldık. Dedi ki 60'ımızdan sonra gidelim bir üniversiteye böyle tekrar şey yapalım.
Hı, çok güzel. Harika. <clears throat> Yaşamanın değil mi?
Ve en devamlı talebesi bizdik.
Tabii oraya gelen hocalarımızın büyük çoğunluğu bir işte sol kesim, sol düşünceli olabilir. Biz de tartışıyoruz tabii hocalarla. Ve tabii çocuklarda da sürekli bir moral bozuntusu. İşte bu yargı ne olacak, ne bitecek? İşte Sayın Öymen geldi, ders verecek bize. Yine aynı konu açıldı. Çocuklar dedi ki hocam dedi işte bu şey ne olacak? Yargı arka bahçesi oldu AK Parti'nin. Şöyle oldu, böyle oldu. O zaman konuşuyor. Hocam da bir sorun var. Sor dedi. Hepsini tanıyor beni gelenlerin, hocaların. Sor buyur dedi. Hocam dedim bu AK Parti bu icraatların nereden nasıl yapıyor? Kanunla yapıyor. Peki ben 10 tane Danıştay'da dava açtım. Ben hakim ve savcıların denetimine karşıyım. Efendim idari yönden denetliyoruz diyor bakanlık ve şimdi SK. İdari yönden, hukuki yönden denetlemiyor. Sen bir adamı ha hukuki denetlemişsin, ha idari denetlemişsin. Değişen bir şey yok. Dolayısıyla denetim olmaz. Denetlediğin adam sana tabi çalışır. Bu net bir şey. Yani etkin olur en azından. Ha, hocam dedim, ben 10 tane dava açtım dedim. Siz bir dava açtınız mı dedim, bu açmadınız. Ha, iptali için bu teftiş kurulunun bu yetkisinin kaldırılması için.
Evet, evet.
Peki dedim, iktidar oldunuz. Bu kanunlar vardı. Niye değiştirmediniz dedim. Ne dedi? Doğan Bey atlamışız dedi. O zaman da şikayet hakkın yok kardeşim. Bunu gündeme getiren de yok bizim Sabah gazetesi olsun, şu olsun, bu olsun. Bu yani hepsi sathi gidiyor işlerin.
Evet.
Dolayısıyla bunun da çok önemli bir unsurdur. Herkes şikayet eder, <clears throat> iş yapan adamı eleştirir. Ama iş yapmaya geldiği zaman o da aynı kanunlardan, aynı yollardan gitmeye devam eder.
Şimdi konuşmanızın arasında başlarında FETÖ ile alakalı bazı söylemler ve işte özellikle Türkiye'de FETÖ ile mücadeleden de tabii bahsetmek gerekiyor. Yeterince özellikle yargıda FETÖ ile mücadele edilebiliyor mu?
Vallahi çok ciddi şüpheler var. Geçenlerde çok değerli bir Yargıtay üyemiz bu konuda çok ciddi şikayetlerini, gerçekten tehlikenin farkında mısınız? 21 Haziran 2021'de pek çok gazetede bu çıktı. FETÖ Bey'in takımı ile özel ve kritik görevlerde varlığını sürdürüyor diyen Yargıtay üyesi FETÖ yoluna devam ediyor, tehlike büyük vurgusunu yaptı. Yani ismi de var, tabii vermiyoruz. Dolayısıyla yani bir Yargıtay üyesi bunu ifade ediyorsa bu konuda çok düşünmemiz gerekiyor. Kaldı ki geçenlerde bir itirafçı şahsı polis süsü veren kendine bir evine gidiyor, kapıyı açmışlar. Çocuğunun yanında infaz etmişlerdir adamı. Ve katili halen yakalanmış değil.
Evet.
Şimdi efendim bu Bu siyasi infazlardan ben en çok çok değerli başkanımızın korunması gerektiği düşüncesindeyim. Bırakın muhalefeti. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza yapılabilecek, hep söyledim programlarımızda ve yazılarımda da yazıyorum bunu. Burada tek başına, bugün değil, 15 yılından beri yaptığımız programlarda, tek başına 15 yılında da öyle, tek başına Sayın Cumhurbaşkanımız mücadeleyi sürdürmeye çalışıyor. Anlatabiliyor muyum?
Kendisi de zaten böyle bir ifade kullanmıştı.
Evet, tek başına. Evet. Dolayısıyla bir takım da çevreden gelen, yani müşavirlerden gelen yanlış yönlendirmeler de var. Mesela bir tanesi geçenlerde grup toplantısında Kılıçdaroğlu'na yapılan saldırı filminin gösterilmesi, bunun savunması yok. Yani ben bunu Avrupa'da nasıl savunacağım? Niye o filmi koydurdular oraya? Yani bunu kim koydurmuşsa çok yanlış yapmıştır. <clears throat> Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konulara daha böyle hassasiyetle zaten duruyor da daha da durması gerekir. Bir de şuna bakmak lazım. Şimdi son dönemlerde biliyorsunuz, yok Sayın Cumhurbaşkanı şöyle ayakkabı giymiş, böyle ayakkabı. Hayran kaldım ayakkabısına. Keşke bulsam ben bir alacağım o ayakkabıdan. Ya şu yaşa gelmiş bir insan Amerika'ya gidiyor, Amerika'dan geliyor, Roma'ya gidiyor, oraya gidiyor, buraya. Ya biz bu yaşımızda veya siz bu yaşınızda inanın bunu tolere edemezsiniz. Kaldıramazsınız. Siz Amerika'dan buraya gelin 24 saat, 48 saat uyursunuz. Dolayısıyla bu...
Bakın resepsiyonda 30 dakika, 40 dakika ayakta bekliyor ve ayakta bekledikten sonra vermiş oldukları bir video, bir algı operasyonu yaptılar.
Evet.
Yani ben şahsen duramam ama kendimi kasıp 40 dakika ayakta o şekilde durursam herhalde ben de bayağı bir sendelerim yani o güzergahta.
Evet. Hayır efendim, bir de yani şimdi insan sağlığı bir takım bugünkü teknolojiyle, tıpla bir takım yan etkenlerle daha böyle bir sağlam oluyor. Mesela her sabah ben 5-10 dakika spor yapıyorum, akşam yapıyorum. Niye? Bu şey, yırtığı yendim. Ama neden? Çünkü hocalarımız şöyle yap, bu da nedir? Tıbbın geldiği noktalardır. Ben bütün çevreme ayakkabıların içine bir müesseseden aldım, tabanlık yaptırıyorum. Niye? Hiçbir hasta değil bunlar ama hepsi de ihtiyaç var. Neden? Oraya koş, buraya koş, bu vücut yoruluyor. Bu vücudu zinde tutmak lazım daha fazla iş yapabilmemiz için. Bu konuyu gelmişler efendim. Yok hasta, yok şudur, yok budur. Saçma sapan, hakikaten saçma sapan şekillerde ortaya koyuyorlar.
Onu dedikleri günün hemen ertesi günü, hatta aynı gün de vardı tabii, bir basketbol maçı yaptı Sayın Başkan Erdoğan.
Evet.
Onlara herhalde tokat gibi bir görüntü olsa gerek.
Evet, onu da efendim yok şöyle yaptı, böyle yaptı. Biraz da tabii kıskanıyorlar. <laughs> Bir de onu ortaya koyuyorlar.
Evet.
Sonra bir de Anayasa Mahkemesi kararı. Ha şimdi şöyle bir şey daha var. Anayasa Mahkemesi kararları da bazen uygulamıyor mahkemelerimiz.
Ara ara tartışılıyor, evet.
Tartışılıyor. Şimdi yalnız ben bu tartışmada yine beyanat verdik yine şeyde, Akit Gazetesi'nde de. Şimdi bu milletvekiline Anayasa Mahkemesi uygulanmamıştı. Kıyamet koptu. Peki mütedeyyin kesime de uygulamıyorlar bazen Anayasa Mahkemesi kararlarını. Hizbul Tahrir Örgütü'ne uygulamıyorlar. Arkadaşlar orada efendim yani mütedeyyin kesime mensupsa olabilir. Öyle düşünüyordur. Hayat tarzı da odur. Saygı duymak lazım. Peki onlara uygulanıyor Anayasa Mahkemesi kararı, tık yok. Yani böyle bir adalet anlayışını tasvip etmek mümkün değil ve baroların da bütün bu konularda hassas olması, gündeme taşıması ve raporlar düzenleyip Adalet Bakanlığı'na vermesi, HSYK'ya vermesi gerekir.
Değil mi?
Peki mesela Sayın Cumhurbaşkanımız en son tabii vakit daraldı herhalde.
Evet, yavaş yavaş sona doğru geliyoruz.
Evet.
Toparlayalım.
Şunu da bir arz etmek istiyorum. 2018'den bu tarafa Sayın Cumhurbaşkanım ne diyor? UYAP'ı FETÖ'ye kaptırdık mı? Kaptırdık. Doğrudur. Çok doğru bir laf. Kaptırdık diyor. Kendisi bizzat söylüyor. Peki Sayın Savcılık Makamı, İstanbul Başsavcılığı olsun, Ankara, bunu ihbar kabul edip bir soruşturma dosyası açtı mı? Açmadı. Peki ben şimdi FETÖ'ye kaptırılmış bir UYAP sisteminde adalet arıyorum. Nasıl olacak bu? Ha, onu da geçtik. Bir ay kadar önce yapılan araştırma ve soruşturmalarda efendim Pensilvanya'dan FETÖ'cülerin yargıyı takip ettikleri ve oradan müdahale ettikleri tespit edilmiş raporlarla. Var mı bir dosya? Ben duymadım. 3 tane hukuk davası açtım incelensin diye. Üçünü de kaybettik. Bir tane cezaya başvurduk. Dedik ki burada oynamalar yapılıyor bilgisayar kayıtlarında. Rapor aldım üniversiteden, Yıldız Üniversitesi'nden, Teknik Üniversitesi'nden rapor aldım. Oynama yapılabilir UYAP'ta. Hocalar dedi ki bana, bizi davet edecekler şimdi şeye, UYAP'a. Biz onlara anlatacağız nasıl oynanma yapıldı. Etmezler hocam dedim, boşuna ümitlenme, etmediler.
Evet.
Yani bunlara Sayın Cumhurbaşkanımızın talimat verip
Hı hı.
bu incelemeleri yaptırması lazım.
Kesinlikle.
Ama çevresi de bunu engelliyorsa ona diyecek bir lafım olamıyor zaten.
Anladım. Peki ben çok teşekkür ediyorum. Birçok hususa değindik bu kısa bir zaman zarfında.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Ağzınıza sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben de teşekkür ediyorum. Evet efendim, biz de şimdi kısa bir araya gidelim. Saat başında yeni gelişmelerle birlikte olacağız.